Çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, saygıdeğer rektörüm, çok kıymetli şehzadeler, belediye başkanım, değerli meslektaşlarım, kıymetli hafızlarımız, mevlidhanlarımız, değerli mesai arkadaşlarım, çok kıymetli Manisalı hemşehrilerim. Öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ve bu organizasyonu düzenleyen Büyükşehir Belediye'mize, Şehzadeler ve Yunus Emre Belediye'mize, Manisa Mevlidhanlar Derneğimize, değerli hocalarımıza, değerli belediye başkanlarımızda, başkanlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Kur'an'ı okumak, ezberlemek, tezekkür ve teferrü-, tefekkür etmek, manası üzerinde düşünmek, onu doğru anlayabilmek ve yorumlayabilmek, kısacası Kur'an'la olan her türlü meşguliyet bir ibadettir. Kur'an gibi ilahi bir mirasın aslını muhafaza ederek günümüze kadar taşınmasında hafızlık geleneğimizin rolü şüphesiz ki çok büyüktür. Hafızlarımız, Müslüman toplumun sorumluluğunda olan manevi ağır bir yükü üzerlerine alıp taşıyan Allah'ın şerefli kullarıdır. Bizler bugün burada sahasında uzman, gönüllerimizi coşturacak, ruhlarımızı rahatlatacak olan Allah kelamından aşirler, Mevlid-i Şerif'ten bahirler, ezanlar, kasideler, ilahi nameler ve özgün eserler dinliyoruz. Dinlemeye keyifle devam edeceğiz. Allah ve Resulünü anmaktan gaye anlamaktır değerli misafirler. Allah'ın rızasını kazandıracak güzel davranışlar ve Allah Resulü'nün yolunu örnekleyen yaşantı biçimi geliştirmektir. Kainatın efendisinin Mevlidinin arifesi olan bu önemli zaman diliminde, bu güzel mekanda ve gönlünü güzelliklere açan siz gönül dostlarıyla birlikte olmaktan dolayı ben de çok mutlu ve huzurlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Haftayı biliyorsunuz Ahilik Haftası münasebetiyle Manisa'mızın çok değerli ahileriyle, Ahi Evran Hazretlerinin çok değerli temsilcileriyle açtık, şet kuşandık. Ahilik geleneğinin tekrar yaşatılması, canlandırılması anlamında güzel bir etkinlik yaptık ve haftanın sonuna yaklaştığımızda da böyle güzel bir etkinlikle haftayı kapatmaktan ben de sizler gibi son derece mutluyum. Ruhumuza gıda olacak manevi güzelliklerden inşallah hep birlikte istifade edelim. Manisa'mızın Türkiye'ye kazandırdığı ve bin dokuz yüz doksan bir yılından beri devam eden önemli bir etkinlik, geleneksel hale gelen bu güzel etkinliğe Hafızlar ve Mevlidhanlar Şöleni'nde Manisa Hafızlar ve Mevlidhanlar Derneği başta olmak üzere Yunus Emre Belediye'mize ve Sayın Belediye Başkanımıza, Şehzadeler Belediye'mize ve Sayın Belediye Başkanımıza ve Büyükşehir Belediye'mize, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, emeği geçen herkese gönülden teşekkür ediyorum. Bu tür etkinliklerin şehrimizde artarak ve çoğalarak devam etmesi temennisiyle Rabbim daha nice güzel günlerde bir araya gelmeyi nasip etsin inşallah. Hepinizi saygıyla, muhabbet, muhabbetle selamlıyorum. Programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Saygıdeğer valimize çok teşekkür ediyorum. Ne güzel. Sizler e, bunu, yani bu güzel günleri, bu güzel meclisleri, kültürümüzün bu güzel adetlerini destekledikçe, e, bu şölenler devam ettikçe bu nesilden nesile aktarılacak inşallah. E, programımızın bu bölümünde biz tekrar Kur'an-ı Kerim'le devam ediyoruz. E, Alpcan Çelik e, Hafız kardeşimizi ben huzurlarınıza davet ediyorum. Barbaros Hayrettin Paşa Camii İmam Hatibi. Bu arada e, kelamın, kalemin kendisine çok yakıştığı e, şair e, Hüseyin Köroğlu abimi de e, Hafızlar şiirini okumak üzere ben huzurlarınıza davet ediyorum. Sevgili abim neredesin?